Deniz Bey merhaba.
Merhaba Cem Bey.
Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ya vardı güzel bir kanalım da YouTube'dan ihtar yedik. İhlalden. on yıllık kanalımız kapandı.
Oo.
Evet.
Emekler gitti çöpe yani.
Üç gün üzüldük, ağladık. <laughs> Ağıtlar yaptık. Telefonumuz çalıyor. Çalsın bakalım. Efendim buyurun. Sağ olun, buyurun. Kaç ton olacak? Ölçüleri var. Atın abi de. En uygunu neymiş? Yatay mı istiyorsunuz? Dikey mi istiyorsunuz? Onu da yazın. Yardımcı olayım ben. Sağ olun, eyvallah. Arslanlar Plastik. Şirketimizin adı. Tamam. Sağ olun. Ne için gitmiştiniz? Satışa mı gittiniz?
Ben mi? Yok abi. Ben kendim tek başıma gezmeye gittim.
Gezmeye gittiniz. Gürcistan'a.
Evet abi.
Sonra beğenmediniz.
Tek başıma gittim ben.
Gürcistan'ı beğendiniz ama bizim paranın değerini beğenmediniz.
<laughs>
Ben üzüldüm açıkçası. Hemen şurayı çekelim.
Evet.
Gürcistan güzel mi?
Nasıl abi?
Anlatın biraz sayfamıza. Gürcistan güzel mi?
Gürcistan e, şöyle artık bir e, bundan altı yedi yıl önce bir sömürge ülkesi olan Gürcistan şimdi tamamen bir e, Avrupa'sı, yani Avrupa Birliği'ne girmiş hazırlanan bir ülke olmuş. Hani giyim tarzları, kuşamları tamamen farklılaşmış. Bundan önce yani dilenci gibi gezen insanlar şimdi Avrupa'da geziyorsun gibi hissediyorsun kendini zaten.
Nerede oluyor bunlar? Batum'da.
Batum'da Batum'da artık. Batum'da zaten şey kalmamış.
Tiflis nasıl?
Yani Tiflis zaten yıllardır hep aynı. Yani gelişmişliği devam ediyor ama Batum çok bundan yıllar önce şeydi yani.
İnsanların işte eğlence yeri, işte ucuzluk olarak.
Kalbur üstü.
Zaten geçiş bir liraydı. Şimdi yüz elli lira yapmışlar. Bir, e, bir de şöyle bir durum vardı.
yüz elli lira mı veriyoruz?
Yani Türkiye'den bu dünya çapında tek şey olan e, ülkesine çıkarken para alan ülke Türkiye.
Evet, vergi.
Vergi alıyor. yüz elli lira vergi alıyor.
Yani ülkemden çıktı vergisi.
Aynen, ülkemden çıkıyorsun, vergi para ediyor. Normalde giriş parası alsa burada eski karakol diye biliyorum ben.
Burası.
Aynen aynen. Hatta bak kapıda yazıyor abi.
Ne yazıyor?
Jandarma asayiş.
Nerede yazıyor? Geliyorum. O zaman buradan. Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş gördük. Okumadık orayı. Asayiş noktası diyor. Güzel. Siz tabi alışkınsınız. Nevşehir'de yaşadığınız için bunlara. Çok kolay oyulabiliyor herhalde.
Bunlar şey, hava havadan sonra sertleşiyor bunlar. Ama normalde çok yumuşak bir toprak. Yani toprak diyeyim.
Tüf değil mi?
Tüf yani. Bunu suyla ya da bir rahatla böyle bir şeyle, aletlerle şey yapıyorlar. Şimdi günümüz şartlarında şey yapıyorlar. E, hilti, e, hiltilerle e, yapıyorlar bunlar. Mesela hiltiye girmiş buraya belli. Bu insan yapımı değil.
Hmm.
Buraya hiltilerle oymuşlar.
Hiltiyle gir. Hilti bu arada marka.
Yani marka bir yandan bir şey insanlar şey yapıyor işte. <laughs> Delmek için kullanılan şey var ya.
Marka o aletin adı olmuş artık.
Aynen matkap ya da işte petrol ofisi diyoruz ya mesela.
Bir de tüh var. O ne oluyor?
Nasıl?
Tüh diyoruz ya. Ne demek yani manası? Tüh.
Hani e, Türk'te şeylerdi yani.
Az önce tüf dedik.
Bir şeyi e, olumsuz gitmesinin sonucu gibi geliyor bana, öyle bir <laughs> olumsuz bir şey. Ama gibi. <laughs> Sonra
Deniz Bey'le kaynatıyoruz. Bugün üç Aralık Cumartesi günü Nevşehir'deyiz. Burası Paşabağı Konağı mıydı?
Paşabağ aynen. Paşabağ e, Açık Müzesi.
Paşabağı Açık Hava Müzesi. Evet, yol geçiyor.
Avanos'a bağlı bir yer.
Avanos'a bağlı. Şu karşı Avanos.
Aynen. Orası Avanos.
Evet, Avanos geriye doğru.
Nevşehir'in en güzel yeri Avanos.
Evet. Avanos var. Göreme var. Ürgüp var.
Ee, bundan e, şöyle diyeyim abi.
Gülşehir var.
Bundan iki, üç, üç buçuk, dört yıl önce burada gördüğünüz yer abi şeydi. Ee, burada eskici böyle girişte görmüştünüz ya, böyle modernleşmiş böyle dükkanlar var ya.
Hı.
Normal burada çadır böyle baraka kurulmuş şekildeydi. Buraya giriş ücretsiz tamamen. Yani normalde görüyorsunuz yani karayollar burada ama şimdi tamamen kapatmışlar.
Evet.
Koruma altına almışlar.
Koruma altına almış.
Ama normalde burada tamamen dükkandı. Burada işte meyve suyu sıkanlar, işte e, eski eşya satanlar, işte e, dediğim sahte böyle eski Roma parası imitasyon dediğimiz paralar satan yer vardı. Ama kaldırmışlar şimdi burayı. Burayı tamamen Müze çevirmişler.
Açık hava müzesi olmuş.
Aynen. Normalde yerler bile vardı. Belki görmüşsünüzdür. Bak buradan belli abi. Çoğu yer mesela şu kısım tamamen dükkandı buralar. Şu yolun kenarları sağlı sollu dükkandı. Otobüsler burada duruyor. Şu ileride duruyorlardı zaten. Tam şu durma yeri oraydı.
Sanki böyle daha iyi olmuş.
Böyle tabii daha korumalı olmuş. Öbür türlü biraz daha salaştı. Yol, yol geçen şey gibiydi. Hani emre gelen giriyor.
Yol geçen anı.
Aynen. Bir de şimdi Türk milletimizin şeyi vardır. Hani her gördüğümüz yere bir <laughs> isim yazarız ya abi.
Hı.
Sprey boyla işte peri bacalarının vadilerin içinde işte sprey boyla yaz yazanlar, alkol içenler. Yani bir kere de turistlere karşı kötü görünüşmüyordu.
Aman.
Yani böyle bir güzellik varken, böyle güzel bir yer gezmek varken şimdi onu koruma, koruma altına almak daha mantıklı.
Tabii. Güzel anlattınız. Daha önce rehberlik mi yaptınız?
Yok, önceden ben e, turizmciyim. <laughs>
Gerçekten güzel olmuş. Yürüyeceğiz herhalde.
Yukarı çıkabilirsin, bir vadi gibi yer var. Böyle peri bacaları. Bir de yukarıda aynı şekilde var. Ee, şey, deve dedikleri şey mesela şöyle göstereyim.
E çıkalım.
Mesela deve dedikleri yukarıdaki gördüğünüz şey var.
Hı.
Deve şeklini aldığı için oraya deve diyorlar mesela. Şu üç katman dedikleri mevzu şurada başlıyor mesela.
Ha, şu deve gibi.
Şu gördüğünüz yer var ya, üç katman.
Evet.
Normalde sanki düşecek gibi duruyor.
Bir, iki, üç, evet.
Üç katman dedikleri şey o yani çok fazla yerde yok. Çoğu yer üç katmanlı olmuş yani böyle. Normalde tek bir üzerinde olan şey üç katmanlı oluyor.
Deniz Bey'i de gösterelim. Deniz Bey.
Merhaba. <laughs>
Merhaba. Telefonda bir özelliği var. Video çekerken düğme koymuşlar. Fotoğraf çekebiliyoruz.
Ha, öyle şey iPhone'dan nefes.
Enfes. Nereden gidelim? Sol sağ.
İstersen şuraya gidelim abi. Oraya bakalım.
Tamam. Ben size bağlıyım.
Yani bir laf vardır. Kim <laughs> bir şey motorlaşma şeyi var ya, insanların e, oturup herkes bir yanda oturuyor. Herkes en çok o tarafa gidiyor. Biz o tarafa gidelim. <laughs>
Ee, psikoloji o zaman.
Sadece.
Kesinlikle vallahi.
Bu aylarda normalde e,
Aynen geziyor şu an.
normalde bu aylarda çok fazla turist olurdu. Koreli, Çinli, kafiler gelir mesela, Hintli.
Onlar da çok tatlı geziyorlar ya.
Ha. Onların ülkesinde şartlarını uygun olduğu için gezmek onlar için şey yani zorunlu. Devlet istiyor.
Öyle mi?
Çalışıyorsan gez diyor.
Ee, belki bunun psikolojik yönü de var ya.
Tabii. Ama şu an bakıyorum yerli turist daha çok bu aylarda.
Evet. Sayenizde iki otobüs adam getirdiniz.
Mustafa Bey, açıklar mısınız neredeyiz?
Evet. Resim mi çekiyorsun?
Bitiyor.
Video çekiyorum, buyurun.
Abi. <laughs> Nasıl buldunuz Deniz Bey burası?
Siz güzel konuşuyorsunuz.
Efendim?
Nasıl gördünüz? Taş düştüğü zaman görmez olaydım. <laughs>
Şu e, çok tuhaf durmuyor mu?
Şu mu?
Şu mu?
Şu, şu.
Pardon. Gayet iyi diyor. Ya ben taşı senin gidiyor.
Üstteki taşla alttaki taş farklı değil mi?